Arkadaşlar bugün Red Ball dört oynuyoruz. Şöyle hemen girelim. Oynamıştım biraz. Ee, şöyle. Level sekize geldim. Boss'a girmeyi düşünüyorum. Şunu öldürelim. Arkadaşlar şunu demeyi unuttum. Sesten dolayı çok özür dilerim. Çünkü şu an baştayız. Yani uzağa gitmeye çalıştım. Sizin için uzağa gitmeye çalıştım. Yani şöyle geçelim. Hayır ya, öldük. İşte. Gerçekten çok özür dilerim şu an. Sesten dolayı da. Hayır, yine öleceğim. Ve geçtik. Arkadaşlar level sekiz bayağı zormuş yani. Kolay sanmıştım da size kolay gelebilir de. Şu an bana göre çok zor. Şöyle arkadaşlar bir dakika durdurayım. Arkadaşlar yanıma çocuk gelmişti de o yüzden şey durdurdum. Öldüm yanlışlıkla bir kere de. Ve şuraya geçtim. Şuradan da şöyle. Şunu yine alalım yıldızı. Az daha uzaklaştım arkadaşlar. Sizden gerçekten çok özür dilerim. Hem hava biraz rüzgarlı. Hem ondan özür dilerim. Ben baştayız. Çok iş var ondan. Şöyle şunu yine de biz götürelim. Arkadaşlar en zorlandığım bölümlerden de değilmiş. Ha, biri bu. Şöyle şurayı tutturamıyoruz ve tuttur tutturamadım ve hadi yes, havada kazandık bölümü, hop. Şimdi ama burada e, ha şunu geçirelim. Şöyle şunu küpü alalım. Geçirelim buraya. Şöyle hop. Ee, ne yapıyorduk? Ha, burayı böyle yüksek çıkartıyorduk. Da hayır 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 hayır. Oh my ve tamamdır. Ama şuraya checkpoint'imizi çekelim. Ee, şöyle şunu aldık. Şuradan yeniden çıkalım. Adam öldüremem, küpü öldürememiştik. O yüzden yeniden geldim arkadaşlar. Şöyle hop. Tam arkadaşlar da son bir canım kaldı. Ve arkadaşlar öldük.
Of, altı lira. Çıkalım arkadaşlar. Brawl Stars. Ben şöyle internet çok Brawl Stars oynayalım. Kapatalım videoyu. İki el oynayalım arkadaşlar. İnternet olmadığından bir iki el oynayalım. İnternet yok demeyeyim de çok yok. Girelim. Şöyle. Evet de oynamayalım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenin. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.